Burada karşı karşıya kaldığımız durum, Aziz İhsan Aktaş hangi belediyeden fatura kesip para aldıysa o belediye başkanını gözaltına alıyorlar ve şimdiye kadar gördüğümüz pratikleriyle de tutukluyorlar. Peki bu Aziz İhsan Aktaş başka bir belediyeden, başka bir kamu kurumundan çalışmamış mı C H P'den başka? Biz istisnayız. Kaide AK Parti ile çalışmak. Yargıtay, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Deniz Hava Meydanları, Elektrik Üretim Anonim Şirketi, Türk Hava Yolları, bütün dünyaya hizmet eden Türk Hava Yolları, Pamukkale ve Uludağ Üniversitesi rektörlükleri, yirmi ilin kamu hastaneleri, AK Partili Trabzon Büyükşehir, Kocaeli Büyükşehir, Kahramanmaraş Büyükşehir, Ordu Büyükşehir, Elazığ ve Isparta İl Belediyeleri. Yine AK Partili Bahçeli Evler, Fatih, Zeytinburnu, Haliliye, Karaköprü, Eyyubiye, Ünye, Antakya, Nurdağı, Çayırova, Demirci, Adapazarı belediyelerinden yıllardır. Önceki yıllara yönelik de Balıkesir Büyükşehir, Şanlıurfa Büyükşehir, AK Parti'deyken Afyonkarahisar, Kilis, Yozgat, Uşak, yine AK Parti'deyken Çekmeköy, Seyhan, Sandıklı. Burada arkadaşlar size de verecek. Tam listesi var arkadaşlar. Aziz İhsan Aktaş'ın AK Partili belediyelerle ilişkisi.